Merhaba arkadaşlar, Güven Oyun'a hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber yeni bir seriye başlıyoruz. Ne Analik, ne Efsane Ol, ne MyClub. Ee, bugün sizinle çoğu yani videolarda, YouTube'da falan görmediğim bir şey yapacağız. Adamla o nasıl bir stres? Şey, e, Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edeceğiz. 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 Ha, Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edeceğiz ve Şampiyonlar Ligi kupasını kazanmaya çalışacağız. Ee, takımımız Real Madrid. Aslında ben bir video çekmiştim. Yalnız sesim neredeyse kısık çıkmış. O yüzden profesyonel yapalım. O yüzden onu şey etmedim. Real Madrid'im ve yine Real Madrid'im. Real Madrid'le Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaya çalışacağız ve bu arada bu videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve evet, ben geçen yaptığımda da bu gelmişti. İlk maçımı Benfica ile yapmıştım ve iki bir kazanmıştım, evet. Ee, şimdi neyse, ilk maçımız Benfica ile inşallah yeneriz diyoruz. Ve direkt maça gidelim. Gelirse tabi. Ee, bekle bekle. Evet, zamanı ileri al. Ben bir kadroma bakmak istiyorum. Daha doğrusu baksam da bir şey olmayacak da. Şu kadronun daha neyiyle oynuyorum arkadaş ben. Yani oynayacağım tek şey James'i şurada seksen sekiz yapmak bu yani. Daha kim var kim var abi? Danilo gelsene buraya. Marcelo gitsene oraya. Tamam, böyle yani stoperlerimiz filan. Şöyle koyalım. Böyle bir kadromuz var ve hemen maçımıza gidelim. Oy, yani yeneriz inşallah. Şampiyonlar Ligi'nde finale kalırız arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar diye diye bunu aldım abi. Ve evet işte Şampiyonlar Ligi'nde Real Madrid'in rakibi Metropole Arena'da Benfica, Portekiz ekibi Benfica ve İspanyol devi Real Madrid.
So the long journey to the summit of European football starts with the opening fixture of the Champions League.
Real Madrid bu yıl bildiğiniz gibi hiçbir kupa kaldıramadı. Artık şunun sesini bir cidden kısalım mı? Hiçbir kupa kaldıramadı bildiğiniz gibi Real Madrid.
And we're underway.
Yani bu da kötü bir durum ve bu arada size bir şey öğreteceğim.
Jim, which player is best equipped for this game?
Ee, eğer PES iki bin on altıyı klavyede oynuyorsanız F'ye bastığınızda rastgele ve hareket yapar.
Julio Cesar's the man. Just keep an eye out for his kicking and general distribution.
Şu an benim önüm boş olduğu için hep Ronaldo'nunkini yapıyor bak.
It's seriously good, and he can get his team on the front foot very quickly through that accurate passing.
Bak görüyor musun bak.
I'm thinking the same.
Yalnız şimdi kaptıracağım.
He will be a central feature, no doubt.
Şöyle pasımı vereyim. Eğer G'ye basılırsanız böyle bir evet taç oldu.
Out for a throw.
Ben öğretmek amacıyla dedim. G'ye basarsanız gökkuşağı hareketi yapar. Tabi bu klavyede oynayanlar için.
Into the channel.
Yoksa zaten joystick'te G mi var?
Eliseu. In comes the delivery.
Allah golü yiyeceğiz şimdi bak. Dur gösteremedim ya ben onu. Bak gördün mü hop.
Toni Kroos comes forwards.
Ver pasını Ronaldo.
Ronaldo sıyrıldı. Pası James.
James Rodriguez.
Ondan da Gareth Bale.
Bale.
Oha ya hemşerim biraz sakin gidin ya.
Whistle's gone, that's uh, foul.
Hacı Ronaldo'yla deneyelim mi? Hı?
Oh, that's a booking. Always looked it.
Ne diyorsunuz beyler? Ronaldo'yla ne dersiniz? Oradan atar mıyız? Atar mıyız? Ne Modric'i? Ben Ronaldo istiyorum. Dur ben Ronaldo istiyorum. Ben Ronaldo istiyorum. Kaptanı boşver, uzun serbest vuruşçu. Gareth lan oha Ronaldo tabii ki de hemşerim. Bu uzun muydu? Evet. Hemşerim. Ne diyorsun? Ronaldo ile yok dur. Nasıldı? Hangi şeydi o? Dur lan. Neyse. Ne diyorsunuz? Dur la. Ha. Ha, aha buldum. Ronaldo ile şöyle atar mıyız diyecektim. Bir dakika. Ha, şöyle vuruyorum. Ro.
Oh, nearly, nearly.
Evet. Gördüğünüz gibi hiç balta olmadı. Bir anda heyecanlandım lan niyeyse. O değil de Ronaldo niye öyle vurdu? Bir anda ciddi diyorum lan, heyecanlandım oğlum. O değil, benim şu tuşlar falan bazılarını ayarlamadım.
Oh, no, that's not the ball he wanted.
Değişik de.
Good idea, just poorly executed.
Ondan da olabilir. De bizim bir gol atmamız lazım kardeş.
Real Madrid are seeing more of the ball, but still aren't carrying much goal threat.
Ee, top alabilir miyim? Ha, vermiyorsunuz.
Oh, that's a foul.
O zaman ben de zorlandım.
Free kick's been given.
Abi ne faali. Faul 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 nereye kadar? Kim var la orada? Tabi siz Benfica gibi bir takımdan nasıl bir orta bekliyorsunuz yani? Gelin ya.
Pepe
Abi bu ne ki lan, doğru düzgün paslaşamıyorum.
passes it through. And Lima! Goal!
Abi hayır.
Benfica!
Hayır. Bu olamaz. Bu olamaz.
And Benfica take the lead.
Ama ne, ben ciddi diyorum, o kısık ses çıktı diye atmadım.
Yeah, I love the finish, but I think had the pass been delayed for just a second longer, I think he would have been flagged offside, and I think you have to praise them all round on that one, from the pass and the finish.
Onunla bir manyak oynuyorum. Bunda ne olduysa ben de anlamadım. Dağın kendinize gelin ya. Hatta Benzema'yla füze gibi atmıştım ya.
Benfica get themselves into the lead.
Look, we know they're in control now, but they can't let their concentration drop, not one bit.
Abart. Abart. Gel üstüme çık.
Eliseu.
Helal.
Danilo. Looking for options.
Here it is now, surely.
Bu da size be.
Cristiano Ronaldo!
Bu da size be. Bu da size be.
Sticks it away!
İşte abi Ronaldo burada. Ronaldo var burada. Ben buradayım koçum. Sakin olun.
Just so calm under pressure.
Sorun yok. Ben buradayım.
Cristiano Ronaldo demonstrated great strength there.
Al be. Al be.
I mean, he really had to hold his man off and just create enough room for him to be able to get the shot away.
İşte Gareth Bale'in pası. Danilo'nun pası.
And I think it's just top, top play.
İşte Karim Benzema'nın ortası ve bitirici vuruş tabii ki de Ronaldo'dan. Ronaldo abi bu. Ronaldo asla affetmez. Ronaldo asla şakaya gelmez koçum.
Real Madrid grab the equaliser and we're all square.
Yeah, in a game like this, every chance is vital, but they're back on level terms.
Al abi. Nasıl alamadın Ronaldo? Aa.
And he's made certain that won't get through. James Rodriguez.
Abi ara pas işlemedi.
Eliseu. Luisao.
Aa şu Rıza şey gol attıydı yani Galata'ya.
Gaitan. Now it's Gaitan. Spoon forward. He spotted the run and played him through.
Ver abi.
Face to face with the keeper. He's off on a marauding run.
Vursana ya.
Benzema has a go!
Oha. Oha abi.
Gaitan hoist it clear.
Abi oha.
Modric. This is promising. And it's Cristiano Ronaldo. It's Cristiano Ronaldo!
Lan Ronaldo'yla denedik. Tüh.
Gaitan.
O neydi lan direkten döndü.
There's the end of the first half. Any opinion you'd like to express on the first half?
Ulan bu kadar da yaklaşıklıkla atılmaz mı abi ya?
Listen, you couldn't have asked for any more from this game. Plenty of action, lots of goals, and with it still even, it's all up for grabs second half too.
Bildiğin topla biz oynadık. Adamlar iki kez mi ne geldi? Onların bir de gol oldu zaten.
So they come for the break with nothing to separate them. The score one one.
Vallahi biz böyle bir bölüm çekiyoruz ama inşallah finale kadar geliriz ha.
Oh, well played, he saw that coming. Modric. Now the pass.
O
And that'll go straight through to the keeper.
Ronaldo biraz daha hızlı be. Oha abi.
Well positioned to make that interception.
Ulan ben ayağımla diksem oraya kadar gelmez.
Uh, it's been intercepted, and that will come to nothing.
Bale abi. Biraz daha düzgün. Abi topu alabilir miyim? Derley. Topu alabilir miyim? Bak vermiyor. Ha adamına pas veriyorum bizim yerimize.
Tries a through ball, and he's cut it out.
Ben de o zaman seni çıkartmadı abi.
Here comes the corner.
Korner köşe vuruşu. Evet topun başta Gaitan.
Point blank header! He will be livid with himself.
Oha oğlum o nasıl bir vuruş ama neyse bizim işimize gelir. Beyler vallahi kapışmalı gidiyor ama bir gol ataydık iyi olacaktı da.
Vursan abi Benzema ya.
Almost an hour gone.
Boyun uzun kafayı vuramıyor.
Real Madrid yet to make a change here. Looks like a good ball through.
Aha.
What a save!
Oh! Helal be abi.
Terrific reactions!
Abi helal. Helal be Navas. Zaten bir, ilk anlamadığım şey şu. Navas çok güzel kalecilik yap, yani gerçek hayatta. Kalecilik yapmasına göre gücü hep yetmiş dokuz oluyor arkadaş.
Eliseu pumps it upfield.
Ben böyle bir şey görmedim.
Gaitan gets it into the middle.
O değil. Adam bir de hep milli takım forması giyiyor da. Yalnız Ronaldo yapma.
Benfica got lucky. They have escaped lightly. Amorim. Oh, good interception. Loose ball.
Abi
Who's going to get there? Keylor Navas catches it safely.
ver abi hemen hadi.
Danilo.
Ya Bale şu. Abi mücadeleni hemen bırakma ya.
Who's going to make this theirs?
Gıcık oluyorum şu mücadeleyi hemen bırakanlara ha.
That's ruffled a few feathers, but well dealt with. Aimed long and direct.
Tüh be, geçmedi ya.
Now, can he capitalise?
Koş Ronaldo koş. Hadi oğlum.
Salvio gets into a dangerous position.
Ulan bir de direkt gruplardan eleniyormuşuz. Ben ona çok üzülürüm ha.
Now it's Modric. They are right into last chance territory.
Üzülmem, tam tersi gülerim. De bizde iş şakaya gelmez koçum.
Big moment! Massive goal!
Onu söyleyeyim.
And right at the death, that surely must be the winner.
Bizde iş şakaya gelmez. Bu Real Madrid arkadaş. Baş antrenör de benim.
And it's no accident when this kind of thing happens. Top players are elevated to such a level because they have the will to keep going and the composure to produce vital goals.
Abi pasa gel Modric. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Bak. seksen beşlik bir pas.
Take that.
Benim seksen beşliğim. seksen beş.
When you can produce a first touch that is as good as that, you're on a winner.
seksen beş. Helal Gareth Bale. Gareth Bale, Gareth Bale.
And it was all done with consummate ease.
Affetmez.
That's just lovely to watch.
Real Madrid'in işi şakaya gelmez koçum.
A beautiful flow.
Onu söyleyeyim bir kere. Şakaya gelmez.
Final checks on the touchline. A change about to occur.
Biz böyle yeneriz adam işte. O neydi la? O nasıl bir saçtı adam?
Real Madrid complete their comeback, and now they only need to hold out for a few minutes.
Abi.
Always come flying in.
Oha ya.
Gaitan.
Al abi o zaman.
Now it's James Rodriguez. And the assistant referee rightly gives him offside.
Ha offside. Ulan bir an dedim tam oradayken maçı mı bitirdi? O değil, hakem bayrak falan kaldırmadı. O ne iş?
Just a few more moments for them to hang on. Looks to slip it through.
Bale pumps it into the area.
Hadi abi.
Uh, managed to get it away.
Uf! Abi sonunda şerefsiz James.
Oh, a very decent attempt.
James abi sen çok iyisin ha. Güzel şutların var zaten. Hadi abi. Oha! <laughs> Danilo. Abi. O nasıl bir denemeydi?
That's it.
O değil ıskaladı be.
Real Madrid have got off to an ideal start.
Ve maç bitiyor arkadaşlar.
Three points on day one, and it bodes well for the campaign ahead.
Ciddi diyorum, ben böyle hiç görmedim.
So, Jim, how do you reflect on what we've seen?
Size videonun başında dedim mi demedim mi hatırlamıyorum ama ses kısı, sesim çok kısıktı ve yine Benfica ile yaptım ve o maçı da iki bir kazanmıştım ve bu maçı da iki bir kazandım.
Well, pressure can quickly build on you if a positive result isn't achieved in your opening group match. Instead, they can take great confidence now from a very good victory and look ahead with real belief.
İşte benim abi. Bu benim abi. Ben buyum ya. Tesadüfün bu kadarı bana denk geldi ve Fiorentina sıfır, P S V sıfır, Borussia Mönchengladbach sıfır, Genk sıfır, Real Madrid biz tabii iki bir yeniyoruz. Beşiktaş bir sıfır yenilmiş. Arsenal Paris Saint-Germain'le iki iki kalmış. Wolfsburg Spartak Prag üç bir yenmiş. Evet, bu zaten beklentik bir şey. Zenit üç sıfır Manchester City, Galata bir sıfır Dinamo Kiev. Bu videoyu da burada bitiriyoruz arkadaşlar. Neden burada bitiriyoruz onu da söyleyeyim. Ee, ben bir video bir maç düşünüyorum. Uzun olsun seri. Ya kim bilir belki direkt gruptan çıkamayız falan ama bu gruptan çıkamazsak artık rezalet. Görüşmek üzere. Abone olun ve bizi takip edin.